TV ekranlarından mutlu günler sevgili izleyenler. Şu anda Cumhurbaşkanlığındayız. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından ilk resmi ziyaretini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gerçekleştirdi. Saat kaçta başladı detaylar, bunları da aktaralım sizlere. Saat 11.40'da Sayın Erdoğan yola çıktı ve ülkemize geldiğinde öncelikli olarak Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirdi. Daha sonra kalabalık bir heyetle Cumhurbaşkanlığına gelen Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la görüşmeye geçti. Şu anda ikilinin yemekte bir görüşme gerçekleştirdiğini biliyoruz ve yemek sonrası da basın açıklamalarda bulunacak. Peki bu görüşmenin önemi nedir? Biraz bunlardan bahsedelim sevgili izleyenler. Öncelikli olarak Sayın Erdoğan'ın ilk resmi ziyareti teamüller gereği Azerbaycan'a ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gerçekleştiriyor bu görüşmeler, genelde ziyaretler iki ülkeye gerçekleştiriliyor biliyorsunuz. Sayın Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gerçekleştirdi ilk resmi ziyaretini ve buradan dünyaya da önemli mesajlar vermesi bekleniyor Sayın Erdoğan'ın. Neler konuşulacak, neler açıklanacak bunları merakla bekliyoruz. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına da müjdeli bir mesajı olduğu iddiası var. Hep beraber burada yemek sonrası yapılan açıklamayla sizlerle paylaşacağız verilen mesajları. Evet, Granit TV ekranlarındayız. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.